Dünyada her canlı hücrelerden oluşur. En küçük tek hücreli bakterilerden dev fillere kadar. İnsanlar annelerinin içinde tek bir hücre olarak hayata başlar. Bu tek hücre bölünerek çoğalmaya başlar. Çoğalır, çoğalır ve trilyonlara ulaşır. Hücreler dokuları, dokular organları, organlar da bizi oluşturur. Bir okulu vücudunuz olarak hayal edin. Her bir öğrenci hücrelerimiz, öğretmenler de savunma sistemimiz olsun. 3A sınıfındaki öğrencilerden biri derste ayağa kalkıyor ve bir daha oturmuyor. Öğretmen eğer onu oturtup düzeni geri getirmezse diğer öğrenciler de ona uyup ayağa kalkmaya başlıyor. 3A sınıfındaki kontrolsüzlük diğer sınıflara da sıçramaya başlıyor ve kontrol edilemez hale geliyor. İşte kanser bu değişen hücrelerin kontrolsüz büyümesiyle oluşur. Her gün binlerce yeni hücre üretiyoruz. Bunların 200 ve 1000 kadarı değişikliğe uğruyor. Hücre kendi içinde olan bu değişikliği veya DNA hasarını çoğu zaman tespit edip onları düzeltiyor. Ya da ben en iyisi buralardan tamamen çekip gideyim diyerek kendini imha ediyor. Ama bu sistem iyi çalışmazsa, öğretmenimiz görevini yerine getiremezse kanserli hücreler yayılıyor. Bir bıçkın öğrenci yüzünden bütün okulun düzeni alt üst oluyor. Eğer ayağa kalkan öğrenciler erkenden teşhis edilip çevredeki sınıflara ulaşmadan okuldan atılsaydı ondan tamamen kurtulabilirdik. Bundan 100 yıl önce kanser en nadir hastalıklardan biri sayılırken geçtiğimiz yıl 10 milyona yakın kişi kanser yüzünden hayatını kaybetti. Tedavi olarak genelde tümörlü hücre ameliyatla alınıyor. Kalan kanserli hücreleri öldürmek içinse radyasyon ya da kemoterapi tedavisi uygulanıyor. Bu tedavilerde kanserli hücrelerin yanında sağlıklı hücreler de hasara uğruyor. Mesela sağlıklı bir saç hücresine ulaşıyor. Bu yüzden de saçlar dökülmeye başlıyor. Çoğu zaman kanser bu tedavilerle vücuttan tamamen atılır. Ama kanser hücrelerinin bazıları sürekli uyum sağlar ve evrim geçirir. Kanser hücreleri radyasyon ve kemoterapi bombardımanına maruz kaldıklarında kendilerine saldıran bu şeye karşı gen ifadelerini değiştirerek koruma kalkanlarını açarlar. Böylece radyasyona ve kemoterapiye karşı dirençli hale gelirler. İşte o zaman bu tedaviler fayda etmez. Elektrikten faydalandık. İnsan genomunu sıraladık. Milyarlarca dolarlık araştırmalar yaptık. Ama sevdiklerimizi bizden çekip alan bu hastalık için hala kesin bir çözüm bulamadık. Kanseri dünyadan tamamen silmek için hiç durmadan çalışan birileri var. İnsanlık savaşarak bir gün kanseri tamamen yenecek. Umarım biz bu dünyadan gittiğimizde Bu videoyu izleyen gelecek nesillerimizde kanser hastası tek bir insan bile kalmamıştır. Bu hastalık yüzünden kimimiz annemizi, kimimiz babamızı, dayımızı, yengemizi kaybettik ve biz şimdi bu hastalıkla mücadelesini sonuna kadar veren birini kaybettik. Kanserle dans eden güzel ruhlu bir kadın. Neslican Tay. Mutlu bir ailenin haylaz kızıdır Neslican. Çok hareketlidir. 5 yıl boyunca basketbol oynar, atletizmle ilgilenir. Çalışkandır da. Fen lisesini kazanır. Artık güzel mi güzel bir genç kız olmuştur. Üniversiteye hazırlanırken sol bacağında bir ağrı hisseder. Doktora gider ama spor yaptığı için kas ağrısıdır der, önemsemezler. Ağrılarını görmezden gelip sınava hazırlanmaya devam etse de Neslican'ın ağrıları daha da artar. Kaç tane doktora gittiyse de bunun sebebini bir türlü bulamazlar. Aradan 3 ay geçer. Üniversite sınavına 2 hafta kala daha 18'inde kanser olduğunu öğrenir Neslican. Çok geç kalınmıştır. Tümör tüm bacağını sarmış, kemiğini aşındırmış, damarlarını tıkamıştır. Her gün 8 saat boyunca çok ağır bir kemoterapi tedavisi görür. Bünyesinin kaldıracağından emin olmadıkları daha ağır bir kemoterapi dozunu aldığı gün arkadaşları üniversite sınavında hayalleri için ter dökerken Neslican onkoloji servisinde canı için savaşır. Doktorlar bir daha çocuğun olamayabilir dediklerinde bir kez daha yıkılır hayalleri. Yaşı küçüktür ama kocaman bir yüreği vardır. Kanser vücudumu sarabilir ama beynimi ele geçirmesine izin vermeyeceğim der. Tümörü en ağır tedavileri görmesine rağmen küçülmez. Doktorlar bu inatçı tümörü cerrahi müdahaleyle almaya karar verir.
En son yaptığım şeyin bacaklarımı, ayaklarımı birbirine dokundurmak olduğunu hatırlıyorum. Bir de asla yapamayacağım biliyormuşum gibi, veda eder gibi. 19 yılın içindeki en kötü uyanıştı. İşte o an o pikeyi üstümden atışımı hatırlıyorum. Bacağımı göremeyişimi. Acıyı tüm, tüm hücrelerimde hissediyorum. Nasıl olur diyorum, nasıl devam ederim bilmiyorum. Bırakın aynaya bakmayı, kendimi unutuyorum o anda. Nasıl devam ederim bilmiyorum. İleride iş kadını olduğumda topuklu ayakkabı giyemeyecek miydim? İleride olur da anne olabilirsem çocuklarımın peşinden koşamayacak mıydım? Peki toprak nasıl kabul edecek bacağımı? Ben nasıl kabul edeceğim böyle olmayı?
Umutla girdiği ameliyattan tek bacağını kaybederek çıkar Neslican. Tüm inancını yitirir. Aradan 15 gün geçer. Dikişlerini aldırıp hastaneden döndüğü gün balkonda üzgün bir halde otururken bir kuş gelir, tam önüne konar Neslican'ın. Gözlerine inanamaz. Kuş da aynı onun gibidir. Sol ayağı yoktur. Neslican'ın gözlerinin içine bakar ve gökyüzüne doğru süzülür. İşte o gün anlar hayatın karşısına çıkardığı engellere rağmen dimdik durması gerektiğini, o kuş gibi olmaya, maviliklerde süzülmeye, gerçekten yaşamaya karar verir. Şortunu giyer, makyajını yapar, değneklerini alır, insanların en kalabalık olduğu yere, bir alışveriş merkezine gider. Artık kendini gizlemeyecektir.
Bazıları şaşkınlıkla, bazıları üzülerek, bazıları vay be diyerek Neslican'a dönüp dönüp bakarlar. Her bir bakışta daha da güçlenir Neslican. Ben bir bacaktan ibaret değilim, çok daha fazlasıyım der.
İnsan kendi bedenini sevdiğinde, hayatı sevdiğinde her şeye başka bir pencereden bakabiliyor. Mesela sen bana baktığında belki aa bir bacağı yok, kanserle uğraşıyor, ne kötü diye düşünüyorsun. Ama ben kendime baktığımda hiç öyle görmüyorum, biliyor musun? Diyorum ki evet ya, of, şu an bu sıcak çikolata içiyorum ve mükemmel. <laughs> Ve ölümden korkmuyorum. Korktuğum şey yapmak istediklerimi yapamamak, zamanımın kalmamış olması ya da zamanımın yetmemesi.
Hiç evde durmaz, sürekli gezer. O artık bir demir kadındır. Tam 3 kez yener kanseri. Ne kadar zamanımın kaldığını bilmiyorum dese de hep savaşmaya devam eder. En çok da yaşamaya. Çoğumuzun beceremediğini yüzümüze bir tokat gibi vurdu Neslican. Yaşadığı her anı mutlu geçirdi.
Güldüm çünkü çok komik. <laughs> Çok komik oldu.
Yılbaşına bir hastane odasında girerken bile mutlu olmasını bildi. Gururla giydi eteğini.
O kadar çok çabalıyorum ki daha sağlıklı olabilmek için. Daha fazla zamanım olsun diye.
Şimdi aramızdan ayrıldı Neslican. Hepimize bir miras bırakarak tüm insanlığa kazanmaktan çok mücadele etmenin önemini öğretti. Hayatı ertelememeyi öğretti. Kanser hastası olan bir gencimizi kaybettiğimizde kansere yenik düştü demeyin, mücadelesi çok güzeldi deyin demişti Neslican. Onun mücadelesi milyonlarca insana yol gösterdi. Işıl ışıl bakışlarıyla, en içten kahkahalarıyla, sözleriyle hepimizin gönlüne dokundu Neslican. Neslican'ın mücadelesi çok güzel geçti.
Karanlık olmadan yıldızları göremez insan. 19. yaşının tamamında yıldızları izleyen bir kız söylüyor bunu. Kendi yıldızlarınızı keşfetmek için karanlığı beklemeyin. Hayatınızı sevin. Kendinizi sevin. Bedeninizi sevin. Ruhunuz başka bir bedende bulmayacak. Saçlarınızı, kilonuzu, boyunuzu sevin. Benim için sol bacağınızı da sevin.